Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağız. Yeni yükledim oyunu. Evet, kaç gün video gelmiyor. Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Evet, şöyle ilk şey yapalım. Girelim. Arkadaşlar, trafik liderle şey dönme varmış ama ben bilmiyorum şey. Ben de yeni öğrendim. Şöyle. Evet, şöyle trafik lider iş yaptığında video çektiğinde görürsünüz. Ben de trafik liderle aynı şeylerde o, o, o aynı şeylerde olduğu için bunda da direksiyon yaptım. Baktım var. Evet, şöyle. Ya direksiyon çok kötü arkadaşlar ya. Şuna bakın. Dur. Arkamda araba var. Evet, direksiyona bakın. Evet, şöyle. Hadi. Evet, şöyle. Daha deneyelim. Bu sefer kazanacağım. Evet. İptal. Arkadaşlar şöyle yapalım. Arabamız bu. Arabam çok kötü. Hemen şuna biriktireceğim de alamam. Tamam da biriktireceğim bunu. Bugatti de varmış. Evet, şöyle. Rengimiz ne olsun? Ya da arabamızın rengi ne olsun? Şöyle. Arabamın şeyini değiştireyim ya. Daha güzel olur. Ne olsun?
Bence bu yakıştı arkadaşlar. Yapalım. Evet şöyle. Ne olsun? Evet, şöyle. Hadi. Bunu kapışacağız. Rakip aranıyor. Oyun çok güzel arkadaşlar. Evet şöyle. Hazır. Evet arkadaşlar. Maç şeye başladı. Adam var. Turbo murbo yok mu? Lan adam bize fark açtı lan. Gel lan buraya. <clears throat> Adama bak. Adam ne hızlı gidiyor. Kaybettik ya. Çıkmak da şeymiş. Çıkamıyoruz. Kaybettik ya. Adam bize fark açmış. Adam nerede lan? Adam görünmüyor. Öyle. Çarpıyorduk. <clears throat> Aa gördüm onu, yetişti. Yetişmişim. Gel lan buraya. Aa geçtik. Görebiliyorum. Arkada aynada. Bu herhalde ilk şey yaptığımız için böyle oldu. Evet çıkar çıkar çıkar. Evet şöyle. Yani benim benim için easy'ydi. İlk başta kaybedeceğimi şey yaptım. Ama kazandım. Hadi bir daha. Daha yarış yapacağım. Hadi. Evet, rakip aranıyor. Ya, bulundum.
O adamın ara- arabasına bakın arkadaşlar. Ben bunu nasıl yeneyim? Oha. Bu beni tabii ki yener. Ama öbür yarıştaki gibi her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Ben, ben yene, yenebilirim. Ya. Yenemedim. Kenardan kenardan gideyim. Ya bu gidiyor. Adam bir dönüyor bir dönüyor. Adam bitirdi. Adam yavaşladı. Kaybettim. Hadi bir daha yarış yapacağım. Bu sefer kaybettim ama bu sefer yeneceğim. Evet, şöyle girelim girelim. Şöyle maça girelim. Bu sefer kazanacağım arkadaşlar. Bu sefer kazanacağım, evet eminim. Hadi. Hadi. O adam yener ki. Adam nerede lan? Ana burada. Ben bunu buraya geçeceğim. Ya baba ya baba. E ben de ben de mi yapsam? Yok, ben kenardan kenardan gideyim de çarpmayayım. Aa, turbo. Lan ben nasıl görmemişim turboyu? Adama yetişiyorum arkadaşlar.
Hadi. Ama oyun güzelmiş. Çok güzel. Hmm. Bayağı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Hiç frene basmadım. Bastım mı? Bastım mı? Basmadım herhalde. Oha ya. Yine kaybettim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like yapmayı unutmayın. Hepinize buradan bye bye.